Başka bir örnek verelim. Dünya düz olduğunda yağmurlar yatay bir şekilde yağardı arkadaşlar.
Bomba geliyor. Allah'ım.
Dünya düz olduğunda yağmurlar yatay bir şekilde yağardı arkadaşlar. Dünyanın düz olduğunu düşünelim. Şimdi dünya düz ya. Dünya üstünde de bulutlar var değil mi? Bulut dünya düz olduğu için yağmuru yatay bir şekilde yağdırırdı. Bulutlar da mı çember çiziyor artık? Bunu da açıklayamıyorlar.
Allah'ım.
O zaman yağmurların sürekli bulutların yönüne itibaren böyle yatay yağması lazımdı.
Allah'ım.
Rusya'ya, işte Türkiye'nin kuzeyine falan şu şekilde yağmur yağmalıydı. Afrika'ya falan da şu şekilde yağmur yağmalıydı.
Allah'ım.
Amerika'ya bu şekilde yağmur yağmalıydı. İşte e, Çin'e falan da bu şekilde yağmalıydı.
Allah'ım.
O şekilde arkadaşlar yağmur düz bir şekilde yağar değil mi? Bu da dünyanın yuvarlak olduğuna bir delildir.
Allah'ım. İbrahim abi kaçtı var ya. <laughs>